Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda dün akşam FC Mobile resmi Twitter hesabında yeni etkinliği duyurdu. Oyuna yeni etkinlik geliyor ve sizlerle birlikte etkinliğe bakacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like etmeyi lütfen unutmayalım. İlk olarak tweet'e baktığımız zaman Güney Amerika'nın en prestijli kulüp yarışması ilk kez FC Mobile geliyor. CONMEBOL Libertadores etkinliği bu hafta başlıyor. Oyunda ilk kez göreceğimiz etkinlik. Etkinlikte ekranlarınızda görmüş olduğunuz takımlardan oyuncular bulunacak. Henüz etkinliği falan görmedik. Sadece yeni etkinliğin geleceğini biliyoruz. Ama etkinlik hakkında daha fazla bilgiyi bu akşam alacağız. Umarım yeni gelecek etkinlik güzel bir etkinlik olur. İkon serüveni oyuna yeni bir etkinlik geldi ama ikon serüveni etkinliğinde 15 gün sonra sadece günlük yaptığımız tek şey maç oynamak ve günlük ödülü almak. Umarım yeni etkinlikte öyle bir şey olmaz. FC Mobile'e hoş geldin etkinliği hiç de fena bir etkinlik değil aslında. Beceri oyunlarını falan oynuyoruz. Devamında puanları biriktirdikten sonra oyuncu ödüllerimizi alıyoruz. Umarım güzel şöyle beceri oyunlarını falan oynayacağımız, puan biriktireceğimiz bir etkinlik olur. Etkinlikle ilgili birkaç tahminde bulunmak istiyorum. Ben etkinliğin 21 gün süreceğini düşünüyorum ve bugün bu gece saat gece 4'te oyunda olabilir. Zaten EA Sports FC Mobile Brezilya YouTube kanalında bu akşam saat 12'de etkinliğin tüm detayları gösterilecek. Ben bu etkinliğin ana etkinlik değil de yan etkinlik olacağını düşünüyorum. Şu an oyunda biliyorsunuz ana etkinliğimiz FC Mobile'e hoş geldin etkinliği. Yani kısaca yan etkinliğimiz bu akşam gece 4'te oyuna gelebilir ve ardından zaten FC Mobile'e hoş geldin etkinliği bittikten sonra burada yıldız biletimiz aynı şekilde bitiyor ve ben oyunda FC Mobile'e hoş geldin etkinliği bittikten sonra çok güzel bir ana etkinlik geleceğini düşünüyorum ve tabii ki de bekliyorum. Bakalım, bunlar kesin bilgi değil, sadece benim tahminlerim ama böyle olursa çok daha iyi olur. Oyunda çok fazla etkinliğimiz yok. Libertadores etkinliği yan etkinlik, FC Mobile'e hoş geldin etkinliği bittikten sonra yeni bir etkinlik, umarım ana etkinlik olur. Şimdi bir zamanlar az önce sizlere göstermiş olduğum takımlarda oynamış çok güzel efsane isimleri söyleyeceğim. Acaba onları etkinlikte görebilir miyiz? Hangi oyuncular peki? Cafu, Danilo, Neymar, Rafinha, Ronaldinho, Tevez, Ramirez gibi isimler bugün etkinlikte olabilir mi? Bunların hepsini bu akşam göreceğimizi umut ediyorum. Etkinliğe dair çok fazla detaylı bir bilgi olmadığı için ben şimdi paket açılımına geçmek istiyorum. Burada takaslar bölümünde bir tane 80-89 gen arası FC Mobile'e hoş geldin etkinliğine özel bir tane oyuncu takasımız var. Takasa geldiğimiz zaman takasta iki tane 75-79 gen arası oyuncu kullanmamız gerekiyor. Oyuncularımı şurada kullandım. Hemen 50.000 coins'i harcadım. Bakalım yola gidiyor muyuz? Şu an ekranlarınızda evet yola gidiyoruz. Hangi oyuncuyu çıkardık acaba?
Ve kaleci geldi buradan. Bono çıktı paketten. 88 gen mi? Evet, 88 genlik kaleci Bono çıktı paketten. Mükemmel ötesi bir paket açılımı oldu. Bu takasta ben bu kadar şanslı olacağımı hiç düşünmemiştim. İkinci hesapta yine aynı takası tamamlayacağız. Burada oyuncularımızı kullandık. 50.000 puanı harcadık ve ekranlarınızda yola gitmedik maalesef. 81 genlik Meo paketten çıktı. Şu anki değer 148.000. Paket açılımı yaptım. Az önceki hesap yedek hesaptı bu arada. Ama şimdi ana hesaptayım. İlk hesabı çok güzel 88 genlik oyuncu paketten çıkardım. Ve şimdi bu pakette yine yola gitmedik maalesef. 88 genlik sol orta paketten çıktı. Dördüncü hesapta takas bölümünde bulunan oyuncu paketini açmadan önce yeni takımlar bölümünde 80-93 gen arası oyuncu paketini açmak istiyorum. 70-94 gen arası ilk olarak karma versiyon oyuncu paketini açıyorum. Paketten 78 genlik kaleci Premier Lig'den Neto'yu aldık. 80-93 gen arası orta saha oyuncu paketinde 150 puanımı harcıyorum ve yola gidiyoruz. İtalya bayrağı, devamında Medio, Newcastle takımından 88 genlik Tonali çıktı paketten. Medio gerçi kullanamam ama oyuncuyu satabilirim. Takasa geldim şimdi ve ben bu hesapta takas görevlerinde 86 genlik sol bek Jordi Alba ödülünü aldım. Hatta takıma baktığınız zaman oyuncuyu takımda kullanıyorum. FC Mobile'e hoş geldin etkinliğine tekrardan geri döndüm. Etkinlikte sizlere göstermem gereken bir şey var. Yeni mücadeleciler bölümü bu akşam yenilenecek ve son maçları oynadıktan sonra artık sol tarafta bulunan 85-93 gen arası oyuncu paketini alabiliriz. Umarım şanslı oluruz. Umarım paketten 90 genlik 90 üstü oyuncu çıkarabiliriz. Şimdi takasta bulunan paketi artık açabiliriz. 50.000 puan harcadım ve yola gidelim tekrardan. FC Mobile'e hoş geldin etkinliğinde yola gittik ve aynı şekilde takas bölümünde yola gidiyoruz. Sağ kanat Arjantin bayrağı Fiorentina takımından 84 genlik Gonzalez çıktı paketten. Dün kanala yüklemiş olduğum videoda biliyorsunuz takas bölümüne yeni kartlar eklendi. Şu an 3 tane aynı Beckham kartını burada görüyorsunuz. Dün 2 tane kart vardı ve bugün güncelleme sonrası bir kart daha eklendi ve buraya tam tamına 2 tane daha kart gelecek. 5. hesap olması gerekiyor. 50.000 puanımı harcadım ve yola gidiyoruz. 89 genlik oyuncu olur mu acaba? İspanya bayrağı. Merkez orta saha geldi buradan Real Betis takımından, ekranlarınızda Isco çıktı paketten, 83 genlik oyuncumuz. Son takasta acaba pakette bizleri hangi oyuncu bekliyor? Hangi oyuncu çıkacak? Ve açıyorum paketi. Ekranlarınızda Yola gidiyoruz. Çok güzel oldu. Hırvatistan bayrağı Modric'tir umarım. Stoper geldi buradan. Manchester City Gvardiol çıktı o zaman. 87 genlik stoper Gvardiol çıktı paketten. Mükemmel ötesi oldu. Takımı kontrol ediyorum şu an ve takımda 86 genlik stoper deseyli kartımız var. Değiştir diyelim. Buraya hemen 87 genlik stoper Gvardiol kart geliyor. Paketten çıkardığım iki tane 88 genlik oyuncuyu satmak istiyorum. Pazar bölümüne baktığımız zaman ilk olarak bu hesaba 88 genlik kaleci Bonu çıkardık biliyorsunuz ve fiyatı baktığımız zaman acayip iyi. Sat diyelim hemen, anında satabilirim aslında. En düşük fiyattan şu an 8 kişi bu kartı satın almak istiyor. Ama ben kartı şöyle 7 milyon coins'ten pazara eklemek istiyorum. Böyle daha iyi olur. Birazcık bekleyeceğim. Satılmadığı takdirde en düşük fiyattan oyuncuyu satabilirim. Hemen bir sonraki 88 genlik oyuncumuzu satalım. Bu hesaba 88 genlik Medio Tonali çıktı biliyorsunuz paketten. Gerçi şu an pazarda çok fazla Tonali kartı yok ama en düşük fiyattan ben oyuncuyu bir an önce satmak istiyorum ve pazara ekliyorum. Onun dışında satabileceğim oyuncu var mı burada? Şöyle kontrol etmek istiyorum. 80 genlik burada kaleci Ospina kartımız var. 80 gen olmasına rağmen takaslarda biliyorsunuz kaleciye ihtiyacımız var ve o yüzden çok pahalı. Hemen 890 bin en düşük fiyattan oyuncumuzu satalım ve emirlerin bölümünde 88 genlik Medio Tonali ve 80 genlik kaleci Ospina kartını sattık. Jetonumuzu alalım. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi toplam 6 hesapta takasda bulunan 80-89 gen arası oyuncu paketini açtık ve devamında yeni etkinlik ilk bilgileri sizlerle paylaştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.